Fenomasyon, uydurmasyon. Bu ara fenomenlere yönelik o kadar çok operasyon yapılıyor ki artık fenomasyon dense de olur herhalde. Candanlar, Polatlar. Bakalım kervana daha kimler kimler katılacak. Uzun uzun isim saymak istemem ama bu internetten sosyal medya dolandırıcılık diye aratırsanız zaten okumaktan sıkılacağınız kadar çok ceza alan fenomen görebilirsiniz. Ya lütfen artık gözümüzü açalım. Bu fenomenlik gibi hiçbir meslek mensubu sayılmayan bu tiplere karşı prim vermeyelim. Bugün bu konularda dikkatli davranmazsak, çocuklarımızı da bilinçlendirmezsek yarın daha büyük tehlikelerle karşı karşıya kalacağız. Sonra gençler de TikTok'tan şuradan buradan medet umar da işinizin gücünüzün arasında bir de bunların hatalarının sonuçlarıyla uğraşmak zorunda kalmayın.